Evet arkadaşlar, yeni bir Doğal Akvaryum Günlüğü videosuna hoş geldiniz. Bu faydalı bakteriler e, akvaryum kurarken dikkat edilecek hususları ele aldığım bu video serisinin ilk videosu olacak. E, bunun dışında e, yine doğal akvaryum için e, doğal akvaryum kurulumu esnasında dikkat edilecek e, önemli diğer hususları ayrı ayrı tek tek e, ele alacağım. Her birine kısa kısa birçok videoda değinmiş olsam da. Çünkü istiyorum ki e, benim anladığım anlamda doğal akvaryumu e, hani yayalım. Çünkü yani ben bu işe şimdi altı aydır e, zaman harcıyorum. Hani diyeceksiniz ki altı ayda ne öğrendin de bu kadar şimdi yaymaya karar verdin. Açıkçası e, çok bir şey bildiğimden, öğrendiğimden değil. Ben daha çok doğanın e, milyonlarca, milyarlarca senede yaptığı geliştirmelerin diyeyim, teknolojilerin diyeyim kullanıcısıyım. Sonuç itibariyle sadece e, bunları kullanıp tanıtmaya gayret gösteriyorum. O yüzden de hani kendim bir şey buldum, bir şey yaptım diye satmıyorum. Doğada bunlar zaten var. Doğa zaten bunları dışarıda baktığınız her yerde görebileceğiniz, her yerde işletiyor, mükemmel çalıştırıyor. Ben sadece bunları tanıtma ve bunların ufak akvaryum ortamındaki uygulamalarına, kendi yaptığım uygulamalarına dair işte sizlerle paylaşımlarda bulunma kaygısındayım. Bunu niye yapıyorum? Babamın hayrına değil, gelecek nesiller için yapıyorum. Çünkü bu bence bir farkındalık yaratabilecek bir şey. Çok önemli bir şey. Yani bu tarz doğal çözümlerin önemini ne kadar bugün bizim teknoloji diye sattığımız zırva ıvır kıvır şeylerin, zırva ıvır kıvır diyorum çünkü hani detaylı birçok videoda değiniyorum. Tekrar burada uzun uzun konuşmaya gerek yok. Bir filtre örneği var mesela. Çöp üreten bir filtre. Geçen videom. Açın onu izleyin. Anlattım uzun uzun. Yani insan teknolojisinin doğa teknolojisinin yanında ne kadar aciz olduğunu. O yüzden e, bence e, hani burada tutup da e, ahkam kesecek değilim ama e, bence gelecek nesilleri kurtarmak istiyorsak bu, bu tarz ufak adımlarla başlamamız lazım. Yani doğanın yaptığı işin mucizeviliğinin farkına varmakla başlamak lazım. Bu da akvaryum hobisi çok doğru bir nokta buna giriş yapabilmek için. Çünkü bu tarz çözümlerin ufak modellerini gördükçe doğadaki işleyen muhteşem büyük versiyonları daha iyi anlayabilir insanoğlu diye düşünüyorum. Şimdi dönersek dediğim gibi bu konumuz faydalı bakteriler üzerine bu videonun konusu. Ama öncelikle madem doğal akvaryum dedim, benim doğal akvaryum konsepti olarak anladığım şeyin altını bir çizerek bunu önümüzdeki videolarda hep yapıyor olacağım. Çünkü hani buraları e, önemsiz diye geçiştiriyoruz çoğu zaman ama aslında işin tamamen bazı buna dayandığı için bu çok mühim bir konu. O yüzden kısaca hemen bunu bir toparlamak istiyorum. Nedir benim gözümde doğal akvaryum? Bir kere doğal akvaryumda, benim anladığım doğal akvaryumda filtre olmaz. Yani mekanik kimyasal filtreden kastediyorum. Burada insan yapısı filtreden bahsediyorum. Ee, biyolojik filtrasyona tabii ki hani zaten şurada konuştuğumuz faydalı bakteriler varken hani onun olmaması söz konusu değil ama onun oluş şekli de işte dediğim gibi bu bakterilerin yüzeylerde, çeşitli dekorlarda, ıvırda kıvırda, tabii dekordan da kastım doğal şeyler, taşlar vesaire ne varsa işte onların üzerinde tutunması, o kısmını tabii ki e, şey yapmıyorum. E, hani o olmadan zaten mümkün değil bir akvaryumun dönmesi. E, zaten detaylı konuşacağız bunu bakteri kısmında. E, ama e, altını çiziyorum, herhangi bir mekanik, e, herhangi bir teknoloji, insan yapısı, filtre yok akvaryumda. Isıtıcı, soğutucu vesaire yok. Yani sizin doğal ortamınızdaki ısı da eğer canlı varlığını sürdüremiyorsa ona suni bir ortam sağlamıyorsunuz. Ha diyeceksiniz ki ortamımızda çok ciddi ısı değişimi oluyor. Canlı ona da adapte olmuş olmalı. Yani sonuçta odanın içerisinde zaten çok dramatik bir ısı değişimi içeride olduğumuza göre hani olacağını düşünmüyorum. Ama eğer akvaryumunuz dışarıdaysa o zaman hani ne bileyim akvaryum değildir o zaten, herhalde bir bahçe havuzu falandır. O zaman ona göre türler seçmeniz lazım. Ama o ayrı bir konu. Yani biz daha çok indoor, içerideki akvaryumlardan bahsediyoruz burada. Hava pompası, hava taşı gibi şeyler olmayacak. Yani akvaryum durgun su pislenir işte şu olur. Hayır. Eğer bitkiler yeterince doğru seçilmiş ve varsalar suyu arıtırlar. Herhangi bir şekilde siz akıntı olmuyor diye endişe etmeyin. Suyun sizin görmeseniz, görmediğiniz zamanda dahi bir dünya yer değiştirmesi söz konusu. Niye? İşte oradaki suyun kompozisyonu değiştikçe suyun farklı ortamlarda, farklı yoğunluklarda maddelerin bulunduğu versiyonları, yani ne diyeyim işte X bir maddenin az yoğun olduğu, çok yoğun olduğu, çünkü sonuçta orada yaşayan canlılar işte suya amonyak katıyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Bir akışı söz konusu. O yüzden siz fark etmeseniz de zaten o içeride hareket, o sirkülasyon oluşuyor. O yüzden öyle hususi ekstradan bir pompaya vesaire ihtiyacınız yok. İşte benim akvaryumu görüyorsunuz. Pırıl pırıl, gayet güzel, altı aydır ve tekrar söylüyorum son iki aydır falan herhalde en az. Hiçbir şekilde su değişimi de yapmıyorum artık. Sadece suyu eksildikçe, buharlaştıkça üzerine su ekliyorum. Onu eklediğimde dahi çok güzel bir alert mekanizmam var. Hani suyun değerlerini hiç ölçmem ama ölçmekten daha mükemmel çalışıyorlar. Salyangozlar hemen kendilerini suyun dışına atıyorlar. Yani ufak bir değişiklik olduğu zaman otomatikman salyangozlar alertü veriyor zaten. O yüzden e, hiçbir şekilde şey yapmayın, endişe etmeyin. E, akvaryumunuzun içerisinde pompaya vesaire ihtiyacınız yok.
Düzenli dip çekimi ve işte temizlik adı altında yapılan her türlü aktivite, cam silme, ıvırlar kıvırlar tabii ki yok. Bunların hepsini salyangozlar hallediyor. Dibi güzel karıştıranına göre işte minare salyangozları var, camları temizleyen bladder cins salyangozlar var. O efendime söyleyeyim yine ramsonlar var. Yani onlar o akvaryumun temizlik işlerini mükemmel şekilde hallediyorlar. Doğa çözümleri diyoruz. Boşuna söylemiyorum. Yani doğanın çözümü bu işi harikulade hallediyor. Gayet güzel akvaryum, pırıl pırıl, hiçbir şekilde müdahale gerektirmiyor. Ha, burada bir parantez açayım. Tek istisna saç yosunu. Acı bir tecrübeyle bir dünya karidesimi kaybederek öğrendim. Karidesler büyük stres yapıyor. Kesinlikle bu net. Şu an iki tane kaldı ya da üç tane bilemiyorum. Orada bir şüphe var. Ama yani onlar gayet mutlu mesut, sürekli ortalıkta dolaşıyorlar, otlanıyorlar vesaire. Ortalıkta karides göremiyordum on tane karides varken. Tamamen aşırı stres yapıyor ve hayvanlar resmen hani saklanıyorlar diyeyim, o kadar diyeyim. Belki de o yüzden de açlıktan falan gidiyorlar. Yani e, dışarıya çıkıp otlanmıyorlar, aşırı stres yaşıyorlar. Sırf bu saç yosunu yüzünden. O yüzden altını çiziyorum. Kesinlikle ama kesinlikle saç yosunu büyük bir problem ve maalesef tek manuel temizlik müdahale o. Ona bir çözüm bulamadım. Yani var aslında çözümler. Onu yiyen tabii ki canlılar var ama benim akvaryumun boyutunda öyle bir çözüm bilmiyorum. Bilen varsa lütfen söylesin, yazsın. Uygulamak isterim. Ama akvaryumun boyutunu göz önünde tutarak öneride bulunun. Hani benim akvaryumda bir santimlik, iki santimlik canlı maksimum olur en büyük haliyle. Tutup da bana beş altı santimlik canlıları söylemeyin. Ee, neyse başka ne diyorduk doğal akvaryumda olmazsa olma, yani olmaması gerekenleri sayıyoruz pardon. Ee, kimyasal ya da ilaçlama kesinlikle yok. Ee, bitkiler var ama kesinlikle gübre, karbondioksit vesaire yok. Ee, en mühimi akvaryumda yem yok. Yem yoktan kastım şu, görüyorsunuz işte sağda solda yapraklar var. Dediğim gibi evde bir ufak minyatür ağaç var. E, portakal ağacı türevi bir şey. Onun yaprakları döküldükçe kurutuyorum, bir hafta bekletiyorum suyun içerisinde, ilk çürüme gerçekleştikten sonra atıyorum akvaryumuma ve öyle bırakıyorum. Ee, gördüğünüz gibi herhangi bir pislik yaratmıyorlar. Hem salyangozlar hem de e, ara ara işte karidesler de gidip üzerlerinde bakıyorum, eşleniyorlar, yiyorlar. E, yani yem değil ama akvaryumun e, hani normal doğada olan bir şey ya bu yaprakların sulara dökülmesi e, civardaki ağaçlardan. İşte onun bir simülasyonu, onun bir taklidi gibi düşünebilirsiniz benim e, akvaryum ortamında uydurduğum. E, mesela ne bileyim benzer şekilde işte suyu dökerken eksilen suyu e, onu da yağmur yapar gibi böyle e, şey yapıyorum, üzerinden fıskiye gibi suyun üzerine döküyorum. Bu tarz şeyleri işte olabildiğince doğayı taklit etmeye çalışıyorum. Olmadığı için sonuç itibariyle bunlar dışarıda doğadaki e, su birikintilerinin ne bileyim ortamını taklitten ibaret.
Bunlar olmaması gerekenler doğal akvaryum konsepti içerisinde. Olması gerekenler tabii ki minimum teknoloji, buradan anlayacağınız üzere, ve olabildiğince çok ekoloji, yani doğanın ekolojik çözümleri. İşte e, malum tank olmadan olmuyor, zemindeki çakıl olmadan olmuyor. Benim akvaryumumda aydınlatma da şart. Çünkü doğal ışık maalesef yeterli değil. Çok az doğal ışık var. E, bu bulunduğumuz iklimin bir sonucu. Hani Türkiye'deki gibi sürekli güneşlik bir ortam olsa belki gerek kalmayacak. Ama maalesef böyle standart bir e, güneş maalesef bu mevsimde bile olmadığı için e, hatta bu videoyu izlerken görüyorsunuz ışıkta değişiklikler var. İşte bulut geliyor, şu oluyor, bu oluyor. E, ve haliyle düzenli bir ışık sağlamak adına işte ufak bir beş wattlık lamba var, onunla aydınlatma yapıyorum. Zaten çok aydınlatma isteyen bitkilerle de uğraşmayın derim. Benim tercihim daha çok hızlı büyüyen, az aydınlatmayla idare edebilen bitkiler. Ee, ve tabii ki e, hani bu bitkilerin yanında dediğim bu videonun da ana konusu olan yararlı bakteriler, e, işte akvaryumun içerisinde bir dünya ufak tefek böyle mikroskobik değil ama gözle çok zor görülebilen işte canlılar var. Onun mesela östrakotlar, işte planaria var, kıl kurdu var. Bunların hepsine e, kendi haline bırakıyorum. Yani hiçbir şekilde müdahalede bulunmuyorum. Çünkü bunlar akvaryumun doğası gereği oluşan canlılar. Haliyle bunlara e, yani sanki böyle bir zararlıymış gibi müdahaleden ziyade bırakın kendi haline. Onlar da e, e, şöyle söyleyeyim, akvaryumun canlılarının leş yiyiciler ve bitkiler olması bence mükemmel çözüm. Birbirleriyle çok uyumlular. Her türlü leş yiyici ve bitki e, bir şekilde düzen içerisinde kaynayıp gidiyor, bir sorun yaratmıyor. Benim en azından şu ana kadarki tecrübem bu. Tek istisnası daha önceden bahsettim, saç yosunu ve karides sıkıntısı. E, sloganımız sonuçta minimum müdahale ve işi doğanın kendisine bırakmak. Doğal akvaryumdan kasıt bu. Şimdi gelelim e, bu haftanın asıl ana konusuna. Hızlıca bunu toparlamak istiyorum çünkü önemli bir konu ve altını çizmekte fayda var. E, o yüzden bu hususi videoyu yaptım. E, şimdi akvaryumda yararlı bakterileri normalde oluşturmak için iki, aslında üç yöntem var ama ben üçüncüyü tavsiye etmiyorum. İşte bu bakteri kültürünü para verip alıp kullanabilirsiniz. Bu bence tercih edilmemesi gereken bir yöntem. Çünkü çok doğal gelmiyor bana. Ne koyuyorlar, ne yapıyorlar belli değil. Ee, onun yerine, çünkü birçok bakteri var. Tabii temelde nitrit, e, işte daha doğrusu amonyak nitrit, e, nitrat dönüşümünü yapan bakteri grubu var ama E, sadece orada kalmıyor iş. E, bunun daha uzun süreçlerle oluşan farklı bakteri varyasyonları var akvaryum içerisinde. Dolayısıyla o akvaryum suyunu fazla dış müdahaleden uzak tutmak çok önemli ve bu bakterilerin hepsinin zaman içerisinde gelişimine imkan vermek lazım. Ama hızlı üreyen bakterilerin bir an evvel devreye girmesi lazım ki bu bahsettiğimiz dönüşüm gerçekleşsin. Bitkilerin bir kısmı amonyağı da direkt tüketebilir ama sonuçta amonyak çok zehirli olduğu için canlılarınıza anında zarar verecektir. O yüzden amonyak bir an evvel e, nitrit nitrata dönüşümünü sağlayan bakterilerin akvaryumumuzda oluşması lazım. En temel öncelik bu. Geri kalanını zamanla akvaryumda zaten oluşacaktır. Siz müdahale etmediğiniz sürece sürekli akvaryum suyu değiştirirseniz o zaman sıkıntı tabii. Nedir e, bunun oluşmasını sağlayacak iki yöntem? Dediğim gibi üçüncüsünden bahsettim. O çok tercih edeceğim bir yöntem değil doğal akvaryum için. Diğer ikisi şu. Birisi hızlı yöntem. Doğal akvaryumu olan bir arkadaşınız vardır. Hatta akvaryumu olan bir arkadaşınız da iş görür ama doğal akvaryum varsa çok daha tercih nedeni. Ondan rica edin. Alın bir şişe su akvaryumunuzun içerisine maya gibi koyun ve bu şekilde olayınızı çözün. Ben bu doğal akvaryum konseptinin çok yayılmasını istediğim için hani inşallah yayılır ve inşallah bu tarz insanlara ulaşmanız, çevrenizde bu tarz insanları görmeniz, bu tarz insanlardan bu tarz basit girdileri yine bitkiler için vesaire için de yine türler vesaire eklemek anlamında, salyangozlar için de aynı şekilde bulabilmeniz kolay olur. Bunları gidip de hususi akvaryumcularda aramazsınız ki çoğunda bulamıyorsunuz zaten. Akvaryumcuya ne zaman gitsem şu bitki yok. Su üstü bitkisi bir şey söylüyorum yok. Salyangoz yok. Yani hiçbir şey bulamıyorsunuz. Zaten akvaryumcuların sattığı şeyler benim işime yarar <laughs> şeyler de değil sözün özü. O yüzden hani varsa çevrenizde böyle bir community ki bence böyle bir community kesinlikle oluşup e, çoğalmalı. O yüzden iletişim çok önemli. Kesinlikle bu tarz e, kişilerden e, destek alın derim. Ve e, dediğim gibi yani bir buçuk litre, iki litrelik bir suyu ilave etseniz e, akvaryumunuza zaten gerisini doğa halledecektir. E, bunun dışında üçüncü bir yöntem var. O biraz zahmetli. İşte anlatıyorlar sağda solda. İşte ne diyor, akvaryuma işte yem atın ya da işte herhangi bir amonyak oluşturacak materyal atın. Çünkü niye? Bu şey gibi düşünün. Siz eğer girdiği yiyeceği verirseniz o girdiği tüketecek olan canlı bir şekilde orada ortamda zaman içerisinde çoğalıyor, oluşuyor. İşte e, aynı şey bu bakteriler için de geçerli. Bunlar da canlılar. Dolayısıyla akvaryumunuzda bunların artması için amonyağın artması yeterli. Ama dediğim gibi bu süreç zaman alıyor. Bunlar aslında şey gibi düşünün. Bugün bir tane ise bakteri sayınız, yarın iki tane vesaire şeklinde bunlar artıyor yaklaşık yirmi yirmi beş saat neyse işte bir süresi var. Bunların çoğalma, ikiye katlanma süreleri diyelim. Ee, ama Benim size önerim dediğim gibi kolay yol, bir arkadaştan kültürü alın. Olmadı atın akvaryumun içerisinde işte amonyak oluşturacak herhangi bir çürüyecek materyal. Ondan sonra da zaman içerisinde biraz bekleyin birkaç hafta en azından e, ki yeterince materyal oluşsun e, bakteri anlamında. Ondan sonra da e, prosesinize devam edersiniz ve kesinlikle akvaryumunuza oturduktan sonra zırt zırt su değişimi yapmayın. Bilmiyorum, inşallah faydalı olmuştur. Bu haftalık benden bu kadar. Dediğim gibi çok önemli bir konu olduğu için ve <laughs> maalesef de hani bakıyorum forumlarda falan bunu çok görüyorum. İnsanlar hani birinci sorun bu. Diyor ki ya akvaryumun suyu puslandı falan. Ya suyu puslanıyorsa ilk akla gelecek mevzulardan bir tanesi bu aslında. Yani su niye puslanır? Amonyak artıyor değil mi? Yani bir dünya canlıyı koymuş. Suyu da değiştiriyorum diyor bir de. E değiştirirsen suyu nasıl o suyun içerisinde bakteri kültürü oturacak? Yani evet, bu çok önemli bir mevzu. O yüzden hani altını çizmek lazım. Sadece doğal akvaryum bazında değil bu olay. Bütün akvaryum işiyle uğraşan herkesin farkında olması gereken çok önemli bir mevzu olduğu için bununla başladım. Doğal akvaryum kurulumu için işte ne diyeyim bir seri olacağını düşündüğüm kurulumda dikkat edilecekler videolarımdan ilkine. Umarım ilginizi çekmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Eğer bu tarz içerik ilginizi çekiyorsa kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kalın afiyetle, kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.